Merhaba sevgili arkadaşlar. Pazar gününe, yarına Ay İkizler Burcu'nda uyanacağız. Ve cumartesiden de etkili olan Venüs-Satürn karşıtlığını tetikleyecek Ay İkizler'de. Değişkenlerde bu karşıtlık zaten bize bu hafta sonunu biraz zor geçireceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Venüs Satürn'le karşıtlık yapınca sevgi, değerler, özdeğer, maddi konular, bu konularda biraz sevgisizlik hissedebiliriz. Her türlü konuda zorlandığımızı, özdeğer hissetmediğimizi, değerleri nereye koyacağımızı bilemediğimiz böyle sıkıntılı bir hafta sonu geçirmemize sebep oluyor olabilir. Ama dediğim gibi Satürn Kuzey Ay tarafında bize aslında biraz sorumluluklarımızı da hatırlatıyor, öyle değerlendirirsek. İş sıkıntısıyla değil de belki bazı kararlar alarak geçirebileceğimiz bir hafta sonu olabilir bu. Aynı zamanda çünkü hemen saat 9.30'da bu açıdan sonra Ay Yengeç Burcu'na geçecek ve biraz rahatlıyor. Ay rahat ettiği bir yerde. Daha çok sevdiklerimize bir arada olmak, bir de pazar günü sevdiklerimizle paylaşım yapmak. Aynı zamanda açısı da akşama doğru Merkür'le Mars'la çok güzel bir açıya ilerleyecek. Bize ne sıkıntı veriyorsa bu konularla ilgili dönüştürücü, değiştirici, karar aldırıcı konuşmalar yapabiliriz ki bir sonraki haftaya da zaten bu etkilerle başlıyoruz. Hayatımızda dönüşüm, değişim yaratabileceğimiz güzel bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, bunu değerlendirmek gerekiyor. O yüzden sabah saatlerine biraz dikkat ettikten sonra öğleden sonra dengemiz de düzeliyor. Ayımız da rahat ettiği bir yere geçiyor. Yalnız şeyde hafta başında işte henüz Venüs 29 derecede olacağı için salı rahatlıyoruz. Onu da söylemiş olayım. 29 derecedeki Venüs'le de biraz hala ters etkiler söz konusu ilişkilerde ve yatırımlarla ilgili arkadaşlar. O konuda uyarmış olayım. Şimdi ne zamandır hafta sonu şey yapamıyordum. Canlı yayın yapamıyordum arkadaşlar. Yarın bir canlı yayın yapmaya niyet ediyorum. Yarın zaten gündüzden de size yazarım. Yarın her zaman olduğu gibi saat 9'da, Türkiye saatiyle saat 9'da canlı yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Güzel bir gün diliyorum. Sabah saatlerine dikkat arkadaşlar. Görüşmek üzere.